Dikiz aynaları, arabanın küçük ama hayati parçalarından biri. Peki nasıl evrim geçirdi ve neden geceleri kararır hiç düşündünüz mü? İlk otomobillerde dikiz aynası yoktu. Sürücüler arkayı görmek için ya camdan bakar ya da durup kontrol ederdi. doksan birde yarış pilotu Ray Harroun ilk kez aynayı kullanarak arkayı kontrol etti. Bu dikiz aynasının başlangıcıydı. Zamanla aynalar büyüdü, ayarlanabilir hale geldi, hatta otomatik kararan teknolojilerle donatıldı. Neden geceleri kararır? Geceleri arkanızdaki farlar göz alabilir. Otomatik kararan aynalar, ışığı algılayıp aynanın yansımasını karartır. İçindeki özel jel katman, ışığın şiddetine göre tepkime verir. Böylece hem gözünüz kamaşmaz hem de arkayı görmeye devam edersiniz. Küçük bir detay gibi görünse de dikiz aynası güvenli sürüşün gizli kahramanıdır. Bu tarz videoları seviyorsanız TeknolojikEvrim Zamanınınİzinde kanalıma abone olmayı unutmayın.